Aziz Karaman ise galiba atalarımızın, dedelerimizin yüzyıllar boyu bize aktardığı köyümüzü, doğal güzelliklerimizi terk edip göç etmek dışında alternatif bırakmayacaklar sözleriyle karamsar bir gelecek kestiriminde bulunuyor. Sonrasında ise köylüler gelişmeleri kendi aralarında konuşuyorlar mikrofonlarımıza.
Üzüm bağlar var. Yani bu üzüm bağlar hep yok olacak. Ee, tozdan, topraktan geçilmez yani. Üzüm bağlar da hepsi yeni dikildi. Eski üzüm bağlar kurudu. Yeni masraf, yeni şey daha yani doğru dürüst kimse bir gelir almamış yani. Hepsi daha şey aşamada.
Bundan sonra e, faydasını görecek ama
Ve bundan sonra evet bundan sonra da bitecek yani. Bu bir şey oldu mu biter yani.
Faydasını görmeden
Faydasını görmeden biter yani.
yok mu?
E tabii burada hayvancılık öler, üzüm bağı öler işte, ne yapacaklar? Zaten buranın oldu bitti atalarımızdan beri de hep bu işte. Hep kaynağı buranın köyü geçimi budur. Başka yapılacak bir şey yok ya. Bu zaten buranın suyu kısık, arazi yok, bir şey yok işte. Bizim bağla geçiyor. Onlar da yeni emek yurtlara diktiler. Bu da elde giderse ne yapabilir?
Ocağa gidecek, mesela şantiyene gidecek bir yolumuz var. O da e, tapulu bir yer. Şimdi o tapulu sahibi de kapatacak yolu. Şimdi bu adam diyor ki ben e, Horata çayını kullanacağım. Mesela gidip ban, e, Konak'ta Horata'da çıkacak. Peki Horata'da nasıl çıkacak bu yol? Dere ağzında bu nasıl yol götürecek?
Şu andaki köy yolunuz tapulu arazi.
Ee, tabi tapulu arazide geçiyor. Şu an bu altta hemen e,
Taş ocağı faaliyete geçerse e, yolu kapatacağız mı diyorsunuz?
tabi biz yolu kapat, şimdi de kapatacağız yani. Şu anda bizim muhtarın bir şeyi var. E, talebi var. Mesela oraya bir içme suyu artizanı vurulacak. Tam ocağın kurulacak dipte.
Evet.
Yani yüz metre, yüz elli metre civarında bir mesafede. E şimdi o yolu onun için kapatılmadı. Yani özel idare mi gelecekti Sayın Muhtarım? Özel idarenin suntajı gelip o suntajı vuracak. Onun için yolu kapatmadı. Yoksa biz bu yolu da kapatacaktık. Çünkü tapulu yer, e, ha, Yaşar amcanın yeri, tarlası. O da kapatacak.
İdarecilerimiz, valimiz neyse hepsi hiç kimse ilgilenmiyor bu işle. Yani köy kendi başına bırakılmış. Dedi, bayağı arkadaş konuştu dediği gibi yarın yine gelecekler. Bir, bir sene sonra bir seçim olacak. Gelecekler, bize oy verin. Ne yüzde gelecekler? Hangi yüzden gelecekler?
<laughs> gelirler, onlar gelirler ya.
E gelsinler.
He.
Belediye başkanına gittik. Yetkimiz elimize alınmıştır dedi. Niye Nur?
Hangi belediye? Ahmet Çakır mı?
Ha arkadaşlar muhtar da vardı, hepimiz vardık. Biz yapacak bir şeyimiz yok. Yetkimiz elimize alınmıştır. İşte seçimden sonra demek ki keşfetti. Belediye başkanı olan da yeniden böyle tart.
Yani büyükşehire bağlı olursa o zaman şey olur gibisine.
O zaman sözümüz geçerli olur.
Yani büyükşehire bağlanırsa bura, o zaman belki bir yetkimiz olurdu.
Hı hı.
Şimdi şu arada bizim orada bir şey ama şehir içinde bir zararımız olursa müdahale ederiz dedi.
Peki İl Genel Meclis Başkanı ile görüştünüz mü? Yani şu anda
Görüşmedik yok. Görüşsek de onlardan bir iş çıkmaz.
Ben daha önce telefon açmıştım.
Bir, şimdi gerçi bunların bir mev- alakası yok da
Telefonla görüştüm.
Hı hı.
ben Samanköy'ünde oturuyorum.
Evet.
Güntaş'tan Demiryol arası bizim dört kilometre yolumuz var.
Evet.
on sefer şeye gittik, özel idareye gittik. İl baş, şeye gittik, meclis başkanına gittik. Hepsine söyledik, milletvekiline söyledik. dört senedir tozda toprakta kaldık, bir asfaltlanmadı. Yani bunun bir alakası yok da onun için diyeyim ben. İl, il, ilgilenmiyorlar yani ha.
Alakası var var söyle.
Anladım.
İlgilenseler dört kilometre nasıl bir yol yapılmaz dört senedir. Yazın tozda kalıyoruz, kışın çamurda.
Anladım.
Ha, burada öyle işte. İlgisiz, sahipsiz.
Anladım.
Anasını sadece bir oy zamanı sahiplikler, ondan sonra o iş bitiyor.
Ya o zamanı terk etmiyorlar buraları da.
Ha, terk etmiyor ha.
Ancak e, seçimden sonra gelen giden yok. Arayan yok.
Çıkıyor, çıkıyor şuraya, mesela diyelim ki her hafta bir köye gider bazı milletvekilleri.
Belediye başkanı
Bir isteğiniz var mı? Bir şeyiniz var mı? Ya de ki ne sorunuz var mı? Bir sorun hele. Sorunuz var mı? E, sorun yok. Sorun var, il, ilgilenen yok.
Söyleyen o derdimizi anlatamıyoruz daha, daha doğrusu öyle ya.
Hı.
Geliyorlar söylüyorlar.
Anlatın işte, size geldik, aya ayağınıza geldik, anlatın.
Ee, derdimiz, derdimizi orada anlatamıyoruz. Dün de gittik ve şeye doğru dürüst anlata, anlatamadık biz.
Anlatın, izliyorlar, duyacaklar sizi yani.
İzle, izleseler de yapmazlar.
Şimdi bak burada bir hayat, insanın hayatı söz konusudur.
Evet.
Bizim evlerimizde burada dinamit patladığı zaman bu evler başımıza yıkılır. O zaman bak çok fayda etmez ki. Daha diyor deprem yapma. İşte depremi yap, deprem için zemin hazırlıyoruz biz burada. Kaç kilometre bu?
Arkada, arkada
Bin kilometre şurası, şurası ya. Ne bin, bin, bin metre ya?
Ya var ya yok yani.
Yoktur ya.
Yani.
Tabi orada rapor vermiştir. Gelen gidip görmemiş ki. Öyle like çevirmişler. Gittik baktık uygundur tamam. Kurumlar öyle ruhsatı vermişler.
Gelen kurumlarda bizim haberimiz yok.
Bizim haberimiz yok işte onlar gelmemiş ki sana. Masa masanı yapmışlar.
haber vermeleri lazım.
Ya masalarını yapmışlardır ya da hiç.
Anladım. Ahmet Çakır ne dedi? Belediye başkanı Ahmet Çakır.
Ahmet Çakır işte Zekeriya amcanın dediği gibi ben de oradaydım.
He.
Biz bu talebimizi ilettik kendisine. O da dedi ki bizde yetki kalmadı dedi. O elimizden artık mahkeme, mahkemeye gidin demişti. Değil mi?
Mahkeme, mahkeme başkanı dedi.
En son. Mahkemeye başvurun demenizdi.
Bir de arkada kaynak sularımız var biliyor musun?
Mahkeme biz de biliyoruz da mahkeme ya bu vatandaş nerede?
Hatta biz buraya köye biraz su getirmek için uğraşıyoruz. O kaynaklarda zararı olur.
Hı hı.
Yani içme suyu için, hayata sulama için su.
Anladım.
O sulara da kaynak, o kaynaklarda zararı olur yani bu işin.
Anladım.
Evet.
Ya buradaki insanlar fakir insanlar. Şimdi mahkeme olduğu zaman her bir dosya iki iki buçuk bin lira biz avukatlarla görüştük.
Avukatınız var mı?
Yok, avukat bulayı da, avukat bunu da şimdi bu köylü nerede para getir de o mahkeme parasını ödeyecek.
Avukatımız yok. Avukat yok ki. Ha yani avukat parasını verecek yani. Ben onu demek istiyorum yani.
Zaten kendi geçimden acizler bunlar. Ge geçimi sağlayamıyorlar. Bir de kalkıp da avukat parası verecek. Yazık günah değil mi ya? Ne gereği var? Durduk yere kalkıp da bir para versinler, bize zarar çeksinler.
Bu kurumların hepsine ayrı ayrı dosya açması lazım. Bu müsaade veren kurumların hepsine ayrı ayrı dosya lazım demişti bize avukat. E her dosya iki iki buçuk milyar civarında. E bu kuru e,
Akşam Ali Bey'e sordum, dedi ki en az dedi on on beş kağıda mal olur dedi. E, ne, ne gereği var bu kadar on beş kağıt ben kalkıp da avukat hayatı mahkeme parası vereyim.
yani yani evet evet evet. E on beş kağıt burada hangisi verebilir ki?
Evet.
Hangisi verebilir? Yani hakikaten yani mağdur olacağız bu konuda.
Şimdi bu adama çıkarttı.
Karagöz Köyü sakinlerinin taş ocağı protestosuna Malatya Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı İhsan Akın da destek veriyor. Akın, destek ve dayanışma amacıyla geldiği Karagöz Köyü'nde köylülerin hukuki mücadelesi için katkıda bulunacağını vurguluyor.
Şimdi tabii ki öncelikli olan bizim burada yetiştiricilerimiz, gerçekten binin üzerinde beni ilgilendiren, binin üzerinde hayvan olan yetiştiricilerimiz var burada. Hı hı. Tabii ki burada sadece hayvanlara değil, bütün canlılara zarar vereceği gibi artı üzüm bağlarına, artı işte arıcılığa, bütün büyükbaş hayvancılığa büyük zararı olacaktır. Biz buna baştan beri istişare ettiğimizde, yetiştiricilerimiz aradığında kesinlikle müsaade edilmemesi gerektiğini, kanunen yapılması gereken her türlü şeyin yanında olduğumuzu beyan ettik ve bugün de buradayız. Bütün yetiştiricilerimizin e, bu işle alakalı e, gerekli kurum ve kuruluşlarla görüşmesi noktasında bizler de kendilerine yardımcı olup e, her türlü kanuni haklarını arayacağız. Tabii ki buna karşıyız. Neden? İçme suları bilene kaybolabilir. Bunlar nitekim başka ilçelerde ve köylerde olmuştur zamanında. Taş ocağı dediğiniz zaman zaten şurası taş ocağı olacak bir şey değil. Burada yaylalarda bir metre, bir buçuk metre ot bitiyor. Bu otlar yarın bir gün mahvolup gidecek. Neden? Çünkü buradaki hayvancı da orayı otlayamayacak. Çünkü or- orada hem hayvancıya zarar verecek, hem hayvancılığa zarar verecek, hem buradaki evlere oturmaz hale getirecek. Yani bunun bir etüt çalışması yapılırken neden bu köye gelip hiçbir fikir alınmadı? Neden muhtarla, köy heyetiyle görüşülmedi? Neden ilgililer sadece gidip de birilerine burayı vermek için, bilmiyorum yani nasıl verilmiş, nasıl yapılmış, onun da bir araştırması lazım. Biz kesinlikle kanunen buradaki yetiştiricilerimizin yanındayız. Sonuna kadar haklarını araması noktasında e, müsaade edilmemesini istiyoruz. Çünkü kesinlikle buradaki küçükbaş hayvancılık zaten teşvik ediliyor bir taraftan hayvancılık. Böyle yapılırsa buradaki insanlar neyle geçinecek? Zaten birinci derecede buradaki hayvancılara ilgilendiriyor.
Köylüler ile akrabalık ilişkisi olan Sarıcıoğlu Mahallesi Muhtarı Şinasi Sucu da Karagöz Köyü'ndeydi. Şinasi Sucu, milletvekillerini eleştiriyor. Hayvan pazarında gezerek hayvancılığın sorunlarını çözemezsiniz. İşte size sorun, çözmek istiyorsanız buraya gelmelisiniz şeklindeki sözleriyle milletvekillerine çağrıda bulunuyor.
Bu tüm Malatya'yı ilgilenen bir konu aslında.
Evet.
Nasıl? Yani buradaki bütün köylüler, buradaki oturan insanlar hep hayvancılıkla geçiniyor. Şimdi burada hayvancılıkla geçinen insanın bulunduğu yere taş ocağı kurulması ne, ne kadar mantığa sığar? Yani bunu yetkililere soruyorum. Hayvan pazarını gezip ziyaret eden siyasilerimiz. E burada hayvan Hayvancılıkla ilgilenenlere yanlarında olmasa bu yetkililere sorulmaz mı? Yani gelin burada mağdur olan insanların yanında durun. Hayvancılık yapan insanların ekmeği elinde alınıyor. E bir de tabii ki burada su kaynağı var. Taş ocağı yapılacak yerde su kaynağı var. Hem hayvanları sulama hem içme suyu. Yani özel idare gidip su arıyor şurada burada. E buradaki su kurutuluyor. Bu ne kadar mantığa sığar? Yani bunu tüm yetkililerimizin bu konuya duyarlı olmasını, Karagöz Köyü'nün mağdur edilmemesini istiyoruz.
Karagöz Köyü'nde köy sakinlerini dinleyip konuştuktan sonra şimdi taş ocağının kurulmaya başladığı dağın eteklerine doğru gidiyoruz. Yolda dev bir iş makinesi. Köylüler geçtiğimiz hafta sonunda yaptığı protesto gösterisi sırasında dağda kazı yapan iş makinesine el koymuş ve çalışanların işi tatil etmelerini sağlamışlar. İş makinesini taş ocağı olarak planlanan bölgenin dışına çıkarmışlar. Ocağın kurulacağı dağın eteklerinde Karagöz Köyü Muhtarlığı birinci azası Mevlüt Aksu ile konuşuyoruz. Mevlüt Aksu da oldukça sert ifadeler kullanıyor. Köylü milletin efendisi diyorlardı. Şimdi köylüyü köle yapıyor bu düzen.
Bundan geçen hafta iş makineleri burada çalışıyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Biz gelip burada adamları e, makineyle beraber kovaladık. Köyün dışına çıkarttık.
Hı hı.
Ve daha önceden biz bunları uyardık. Burada çalışmayın.
Evet.
İşte bura bizim yaylamız, geçim kaynağımız.
Hı hı.
Bağımız var, bahçemiz var, hayvanlarımız burada yani. Dikkate almadılar, hesaba almadılar. En son geçen hafta biz geldik, kovaladık. Nasıl, valiye dilekçe verdik. İlgilenen olmadı. Şu ana kadar herhangi bir şey alamadık, cevap alamadık. Gördür, gördüğünüz şura adam oraya ocak kuruyor.
Hı hı. Tam e, olarak e, bu dağın evet zirvesinden itibaren.
Tam, tam buraya. Evet, evet. Orada, evet, orada ocak kuruyor. Adamı ocak kuruyor. Bak burası sıfır noktasında bir sondaj vuracak.
Hı.
Bunun hemen yanında beş altı tane su kaynağımız var.
Hı hı.
Onun üst tarafında gene var.
Evet.
Bu köyün geçim kaynağı hayvancılık.
Evet.
Eğer bu adam buraya girerse bu köyün burada kalkması lazım. Eğer niye soracak olsan çünkü bir geçim kaynağı yok. Geçinecek bir şey yok. Peki elbet hayat bitecek.
Su bittiğinde hayat da bitiyor.
Ve bura hayvancılık bittiğinde hayat bitecek. Çünkü bizim tek geçim kaynağımız hayvancılık.
Evet.
E bunu da elimizden alırsa ne olacak? Bu aslında bunu e, bunlara ruhsatı veren kurumlar bunu yapmamaları lazım. Biraz sorumlu davranmaları lazım. Yazıktır.
Burası aynı zamanda e, vahşi hayvanların da mekanı.
Evet, aynı zamanda aynı e, vahşi hayvanların sahası bura.
Hı hı. Avlanma sahası mı aynı zamanda?
Tabi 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 tabi.
Hı.
Bura avlanma yasak. Avlanma yapılmaz. Burada köyde biri av tüfeğine çıktı, burada bir silah sıktı mı hemen karakol gelip alıp götürüyor. Peki yarın burada dinamit patlasa ne olacak? Ben soruyorum o şahıslara.
Bura, burada av tüfeği patlatmak yasak. Güzel. Peki dinamit patlatmak niye yasak olmuyor? Yani bunun her yerinde bir de çok zararı var. Bakın bu adamın kullanacağı yol güzergahı Karagöz köyünden tut ta Kuna kasabasına kadar hep üzüm bağları. Yolun sağı solu. Peki yarın bu üzüm bağları ne olacak? Üzüm bağları daha yeni yeni yetiştirdik. Dünyanın masrafını yaptık. Şimdi yani bunları bırakıp gidelim mi? Böyle yapacaklar, illa ki bu adama bu yeri vereceklerse bize bir geçim kaynağı bulsunlar ve bize bir yer bulsunlar. Biz kalkıp gidelim, burada onların olsun. Yani bunu yapmamaları lazım. Aslında bizim yaşadığımız şu sıkıntı Türkiye'nin her yerinde var. Bakıyoruz.
Devlet aslında hayvancılığa büyük destek verdiğini söylüyor.
Evet.
E, milletvekilleri sık sık televizyonlara çıkıp bunu anlatıyorlar.
Evet diyorlar ki dediğin gibi evet evet.
Ama öteki tarafta da hayvancılıkla uğraşan, hayvancılıkla e, geçimini sağlayan bir köyün e, adım adım yok oluşunu zemini hazırlanıyor.
Söylüyor diyorlar ki işte ben de tabii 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 tabii. Şimdi ben de işte oraya geleceğim.
Hı hı.
Hani zaman zaman söylüyorlar işte başbakan olsun, bakanlar olsun, milletvekilleri olsun.
Hı
Biz hayvancılığa büyük önem veriyoruz. Sizin verdiğiniz önem bu mu?
hı.
Bu şekilde mi önem veriyorsunuz? Hayvanın yayıldığı yer ocak kurun, içtiği suyu kurutun, destek veriyorsunuz değil mi? Bir köyün geçim kaynağı elinden alın, destek veriyorsunuz. Olur mu böyle bir şey ya? Allah aşkına olur mu böyle bir şey? Yani böyle bir şey yaparken, böyle bir şey yapmaya kalkarken, yani o yörenin insanlarına, köy heyetine danışılmaz mı? Bir şey sorulmaz mı? Bunun size zararı ne, faydası ne? Sormazlar mı? Hiç kimsenin haberi yok. Bak ben buranın heyetiyim.
Evet. Siz partiyle görüştünüz mü? Mesela e, AK Parti,
İnan ki hayır, hiç görüşmedim. Muhtarımız görüşmüştü, aramıştı, hepsini aramıştı. Ben hiç e, görüşmedim.
hı.
Gerekenler hiç ilgilenen olmadı. Yani bu böyle olmaması lazım. Hani diyorlar biz her zaman köylünün yanındayız. Biz hiç kimseyi yanımızda görmedik. Herkes seyirci oluyor.
Muhalefet partileri size destek oldular mı diyelim.
Hayır, biz hiç kimse ne muhalefet partisinden destek gördük, ne iktidar partisinden gördük, hiçbirinde biz destek görmedik. Ama bunlar olmaması lazım. Eğer siz üreten şahısları ezerseniz sürünmeye mahkumsunuz. Bu böyle olmayacak. Bu Türkiye'nin her tarafında oluyor. Bir zengin bir adam yere girdi mi bir köy bir zengin adama hibe ediler, kurban ediler. Köylü kimse görmüyor. Türkiye'nin her yerinde köylü ikinci sınıf adamdır. Niye soracak ha görün.
Ama Atatürk köylü milletin efendisidir diyor
Hayır, yalan, öyle bir şey yok. Öyle diyor ama köylü milleti e, şeydir, kölesidir. Efendisi değildir.
mevcut durumda.
Mevcut durumda öyle. Efendi diye bir şey yok.
Evet.
Siz görüyorsunuz şu an efendilik mi yoksa kölelik mi? Öyle bir şey olmaz.
Bu mevkiin tam olarak adı ne?
Karagöz mevki bura. E, Karlık dediğimiz yer.
Hı hı.
Karlık yaylası bura. E, burada Nisan ayından sonra ta Eylül ayına kadar sürekli burada hayvanlarımız yayılıyor. Biz buraya sepip bırakıyor. E, büyük başları, küçük başlar zaten çoban başında yayıyor. Karagöz köyünde binin üzerinde küçük baş hayvan var.
E, iki yüz üç yüz tane e, büyükbaş hayvan var. Peki bunlar nerede yayılacak? Nereye gidecek?
Arıcılık ayrıca.
Ayrıca bak gördüğünüz bak.
Arıcılık hangi bölgede yapılıyor?
Bak bura bura ha bura bu yol boyu sürekli arılar indiriliyor.
Hı hı.
Bura komple gördüğünüz ha bu yer.
Evet.
Karşı tarafta hep ta şu yukarıya kadar. Peki bu arılar burada nasıl olacak? Bu yollar tuz topraktan bu arı burada nasıl çalışacak?
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Şimdi bin koyun su içemiyor. Sebebi ne? Sebebi üç, üç, üç tane sondaj var mermerde. Bizi, bizi savunan bir madde yok mu? Bir kanun yok mu?
Nice güzellere ey yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm ne faydalandım. Her türlü isteğimi yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Her türlü isteğimi yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Onlarca e, dinamit atılıyor günlük. İşte yollarda gördünüz.
Şu anda doğalımızı öldürürlerse biz kesinlikle buna karşı geliriz. Elimizden ne gelirse yaparız.
Yalnız milletvekillerimiz hiç kimse gelmiyor. Yarın da gel biz de o isteyeceğiz yani.
Her kim ki olursa yar bu sırra mazhar, bu sırra mazhar. Dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'i ey yar bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Gün gelir Veysel'i ey yar bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Sonuna kadar direneceğiz.